Hanımefendiler, beyefendiler, Teferruat'a hoş geldiniz. Teferruat videolarını beğeniyorsanız ve daha fazla insanın izlemesi sizi memnun edecekse kanala abone olabilirsiniz, videoları beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz ve tabii ki paylaşabilirsiniz. O zaman bana gerçekten çok anlamlı ve çok büyük bir destek vermiş olacaksınız. Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da, Adana'da, Malatya'da, birçok şehirde, ilçede, köyde binlerce yeni mezar kazıldı. Binlerce insanımız, on binlerce insanımız toprağa verildi. Gerçek sayıyı bilmiyoruz ve belki de hiç bilemeyeceğiz. Ama bu bütün bilinmezlikler içinde hepimizin çok iyi bildiği bir şey var ki çok canımız yandı. Çok canımızı yaktılar. Çok insanın ahını aldılar. Bugün sizlerle ilk paylaşacağım haber aslında bir haber değil. Sadece bir fotoğraf. Dün sosyal medyada çok paylaşıldı. Sizin de karşınıza çıkmıştır belki de. Kimsesiz kız çocuğu. Bir tahtanın üzerine yazmışlar. Kimsesiz kız çocuğu diye ve küçük bir mezarın başında duruyor. O mezarda yatan kız çocuğunun adını bilmiyoruz. O kız çocuğu sahipsiz değildi. Annesi vardı, babası vardı, ailesi vardı, belki kardeşleri vardı, arkadaşları vardı, fotoğrafları vardı ama bilmiyoruz. Ya onu arayacak hiç kimse kalmadı ya da onu arayanlar bulamadılar. Ve toprağın bağrına küçük büyük on binlerce mezar kazıldı. On binlerce insanımızı toprağa vermek zorunda kaldık. Geride on binlerce, belki yüz binlerce yaralı insan kaldı. Yakınlarını kaybetmiş insanlar kaldı. Unutmayalım. Unutmadığınızı çok iyi biliyorum. Depremin ilk 3 günü Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yardıma göndermeyenleri unutmayın. Kendileri eleştirilmesin diye Twitter'ı kapatanları, interneti kısıtlayanları unutmayın. Depremde depremzedeye çadır satan ahlaksızları unutmayın. Unutmayalım. Unutursak kalbimiz kurumaz belki ama bu memleket iflah olmaz. Biz böyle acılar yaşamaya devam ederiz. Halka küfredenleri unutmayın. Halkı tehdit edenleri unutmayın. Halka ahlaksız diyenleri, onursuz diyenleri, şerefsiz diyenleri unutmayın. Bir kenara not ediyoruz bu defteri ileride açacağız diye halkı tehdit edenleri unutmayın. Bu halka yalan söyleyenleri unutmayın. Unutmayalım. O mezarda yatan kız çocuğu sahipsiz değil, kimsesiz değil. Hepimizin kızı o. Hepimizin kardeşi, hepimizin evladı, hepimizin arkadaşı, hepimizin canı. Orada, o mezarda hepimizin canı yatıyor. Orada, o mezarda hepimizin dünü, bugünü, yarını yatıyor. Orada, o mezarda Türkiye yatıyor. Bir memleket yatıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri depremin ilk 3 günü yardıma gelmedi, gelemedi. Birileri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin depremzedeye yardım etmesini engelledi. Birileri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin enkaz altından insanları kurtarmasına mani oldu. Kendi aralarındaki güç mücadelesinden, iktidar mücadelesinden dolayı insanları enkaz altında ölüme terk ettiler. Ve o Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerleri, jandarmaları dün depremzedeleri dövdüler. Depremzedelere biber gazı sıktılar. Depremzedeleri yerlerde sürüklediler. Neden?
Depremzedeler bir şeye itiraz ettikleri için. Bu molozları, bu moloz yığınlarını, bu tonlarca, binlerce ton, on binlerce ton enkazı yaşam alanlarına dökmeyin. Tarım arazilerine dökmeyin, sulak alanlara dökmeyin, bizi zehirlemeyin. Çünkü bu enkazlardan çok zehirli gazlar yayılıyor, çok zehirli atıklar yayılıyor. Bu sebeple insanlar kanser olabilirler, bu sebeple insanlar hasta olabilirler. Enkaz altında ölmedik, enkazlardan yayılan dumandan öleceğiz diyor insanlar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar ama depremin ilk 3 günü enkaz altından bu insanların yakınlarını kurtarmaya gelemeyen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerleri, jandarmalar şimdi o depremzedeleri tekmeliyorlar, biber gazı sıkıyorlar onlara, yerlerde sürüklüyorlar, ters kelepçeyle gözaltına alıyorlar. Evet, bunu da unutmayın lütfen. Bakan Kurum'a göre deprem bölgesinde hayat normale dönmüş. Evet. Bu konu hakkında yapabileceğiniz bir yorum varsa lütfen yapınız. İçinizden yapınız. Çünkü ben denedim. Bu konu hakkında yorum yapmayı denedim. Ama yapacağım yorumların hiçbirisi küfürsüz olmadı. Yapamadım, başaramadım. Yani mübarek Ramazan ayında olmadı. Yani ben dilime hakim olamadım. O yüzden o kısımları sizlerle paylaşmıyorum sevgili izleyenler. Bakan Kurum diyor ki deprem bölgesinde hayat normale döndü diyor. Depremin üzerinden 2 ay geçtiği halde hala enkaz altından cesetler çıkıyor. Hala cesedi bile bulunamamış insanlar var. Hala mezar yeri belli olmayan, mezarı olmayan insanlar var. Hala insanlar yakınlarını arıyorlar. Kaç insanı kaybettiğimizi bilmiyoruz. Erdoğan'ın söylediği rakama göre, sayıya göre 850 binden fazla insan bir uzvunu kaybetmiş ve bakan kuruma göre deprem bölgesinde hayat normale dönmüş. Sizin normalden kastınız ne? Sizin bu millete kastınız ne? Deprem meydana geldikten sonra gördük ki deprem yaşanan şehirler depreme hazırlıklı değilmiş. Türkiye'nin hiçbir şehri depreme hazırlıklı değilmiş. Deprem olduktan sonra İstanbul'da onlarca okul binası boşaltıldı. Normalde o okullar depreme dayanıksızmış ve öğrenciler o okulda eğitim almaya devam ediyorlar. Yüzlerce, binlerce çocuk, genç, bu ülkenin evlatları depreme dayanıksız binalarda eğitim görmeye devam ediyorlarmış. Maraş depreminden sonra uyandı, ayıktı birileri ve o okulları boşalttılar. Ve gördük ki depreme dayanıksız raporu verildiği halde yıkılan devlet hastaneleri var. Depreme dayanıksız olduğu halde yıllarca insanlar o hastanelere gitmişler, şifa aramışlar. Ve gördük ki depremden önce bilim insanları, deprem uzmanları raporlar hazırlamışlar, uyarılar hazırlamışlar ve muhataplarına göndermişler, valiliklere göndermişler, belediyelere göndermişler, kamu idarelerine göndermişler, hükümete göndermişler. Ama muhatap bulamamışlar.
Ama muhatap bulamamışlar ve deprem olduktan sonra bir hassasiyet oluşmasını bekliyorsunuz. Daha tutarlı, daha mantıklı davranmalarını bekliyorsunuz ama maalesef hiçbir değişme yok. Hemen gidiyorlar, tarlaları, tarım arazilerini kazıp yeni binalar dikiyorlar. Neden? Bir daha 100 yıl boyunca deprem olmayacak ne de olsa diyorlar. Oho, kim hesap soracak ki diyorlar. O gün gelene kadar diyorlar. Önümüzde seçim var. Biz binaları dikelim ki seçimde oy kazanmamız lazım diyorlar. Ve bir deprem uzmanı Profesör Doktor Okan Tüysüz bir açıklama yapmış. Bir kez daha hepimizi dehşete düşüren bir durum var sevgili izleyenler. 24 il ve 110 ilçe diri fay hatlarının üzerinde yer alıyormuş. 24 il ve 110 ilçenin altında diri fay hatları varmış. Bu konuyla alakalı 18 ile rapor göndermişler. 18 şehre rapor göndermişler ve bunlardan biri bile cevap vermemiş sevgili izleyenler. Biri bile muhatap alıp da önem verip de değer verip de Allah Allah bu çok önemli bir mevzu deyip de geri dönüş yapmamış. Sonra Allah muhafaza bir deprem olduğunda bunlar çıkacaklar, yine ağızlarını açacaklar. Kader diyecekler, fıtrat diyecekler, fani dünya diyecekler, dersimizi aldık diyecekler, halkı tehdit edecekler filan yani. Yine bir Ramazan ayındayız ve her Ramazan ayında olduğu gibi yine Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'dan hepimizin aşina olduğu feci görüntüler geldi. Klasik görüntüler geldi. Mescid-i Aksa'da ibadet etmeye çalışan Müslümanlara İsrail polisi çok feci bir şekilde saldırdı. İşkence yaptı. Mescid-i Aksa'nın içinde biber gazları sıkıldı, coplarla saldırdılar ve ibadet yapmaya çalışan Müslümanları ters kelepçeyle, plastik kelepçeyle caminin seccadelerinin, halılarının üzerine dizdiler. Ve bunun üzerine Türkiye'de yıllardır Kudüs, Gazze, Filistin konularını suistimal ederek siyasi malzemeye çeviren AKP iktidarından feryatlar, itirazlar, isyanlar yükseldi. İsrail'e lanetler yağdırdılar. Sonuç? Sonuç bu kadar. Bundan ibaret. Daha fazlasını yapmayacaklar tabii ki. Tabii ki daha fazlasını yapmayacaklar sevgili izleyenler. Çünkü o kadarı onlara yetiyor. Çünkü o kadarı onlara oy getiriyor. Hem İsrail'e lanet yağdıracaklar, oy kazanacaklar. Hem de İsrail'le perde arkasından gemilerle ticaret yapmaya devam edecekler, para kazanacaklar. Her türlü onlar kazanacak. Ve üstelik zihniyet olarak İsrail'de, Kudüs'te, Gazze'de, Filistinlilere zulmeden İsrail rejimiyle AKP arasında hiçbir fark yok. İsrail'deki rejim kendi gücünü devam ettirebilmek için kendine bir grup seçiyor, onlara saldırıyor. Onlar üzerinden kendi gücünü pekiştiriyor ve toplumu bastırıyor. Herhangi birisi çıkıp İsrail'deki rejimi eleştirdiği zaman terörist olmakla suçlanıyor, bilmem ne olmakla suçlanıyor. Aynısı Türkiye'de oluyor. Türkiye'de AKP rejimi Ramazan ayında sahur vakti operasyon düzenliyor. Kime yapıyor bu operasyonu? 9'u eski askeri öğrenci olmak üzere 13 kişiye yapıyorlar bu operasyonu. Bu askeri öğrencilerin en önemli özelliği ne biliyor musunuz sevgili izleyenler? 15 Temmuz'da çocuktular. Bundan 7 yıl önce çocuktular. 12-13 yaşındaydılar.
Büyüdüler, yaşları 18'i geçti ve gözaltına alınıyorlar. İsrail'de Filistinlilere zulmeden rejimle Türkiye'de kendi vatandaşlarına sırf kendisini desteklemediği için zulmeden, kendisini desteklemediği için milli iradeye darbe yapan, şehirlere kayyum atayan, gencecik çocukları cezaevine dolduran, kadınları bebekleri cezaevine dolduran AKP rejimi arasında hiçbir fark yoktur. AKP rejimi İsrail'deki zalim rejimi besler, İsrail'deki zalim rejim AKP rejimini besler. Onlar onlara söverler, onlar onlara söverler. İki tarafta oy kazanır, iki tarafta siyasi olarak istismar eder bunu. Sonra da perde arkasında ellerini sıkışırlar ve güzelce ticaretlerini yaparlar. Biz yıllardır bu filmi izliyoruz. Ve olan her zaman olduğu gibi Türkiye'deki ve Filistin'deki garibanlara olur. Çünkü onlara sahip çıkan hiç kimse yoktur. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Mescid-i Aksa baskınına tepki göstermiş. İsrail'in bu saldırıları, böyle saldırıları hemen bitirmesi gerekiyor demiş. Bitirttirin. Bir şey yapın, bitirttirin. Siz Dışişleri Bakanısınız ya. Siz hükümetsiniz, siz devletsiniz ya. Hani sizden habersiz Orta Doğu'da yaprak kımıldamıyor ya. Hani sizin reisiniz önümüzdeki cuma Gazze'ye bir cuma gidecekti yani, bilmiyoruz, Gazze'ye gidecekti. Gidebildi mi? Gidemedi. O arada ne oldu? Yıllarca İsrail'i lanetledi, İsrail'e sövdü, çemkirdi. Bunun üzerinden oy kazandı. Sonra daha yakında, daha çok yakın bir zamanda İsrail Cumhurbaşkanı'nı Kaçak Saray'da krallar gibi ağırladı. Evet, süvari birlikleriyle, en özel karşılama törenleriyle ağırladı. Hayırdır ya? Ne ara siz bu kadar samimi oldunuz? Ne oldu? Nasıl başardınız bunu? Ve hatırlarsanız İsrail'de geçen hafta insanlar eylem yapıyorlardı. Netanyahu'nun diktatörlüğüne engel olmaya çalışıyorlardı. Ve bir kadın elinde taşıdığı pankartta şunu yazmıştı. Sonumuzun Türkiye gibi olmasını istemiyoruz demişlerdi. İsrail'deki Netanyahu rejimi ile Türkiye'deki Erdoğan rejimi arasında prensip olarak ilkeler açısından hiçbir fark yoktur. Sadece birisi İslam'ı sömürür, öbürü de Yahudiliği sömürür. Bu kadar. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan çok sert bir açıklama gelmiş. Diyor ki ömründe cuma namazına gitmez ama seçim döneminde her cuma başka bir yerde program organize etmiş diyor. Sana ne? Cuma namazı senin babanın malı mı? Camiler senin babanın malı mı? Hayırdır, sizin tapulu araziniz mi oralar? Yani demek istediği şu sevgili izleyenler. Ya İslam bizim diyor ya. Bunu biz sömürebiliriz diyor. Dini biz sömürebiliriz. Dini sadece biz siyasete alet edebiliriz diyor. Sadece biz camilerde miting yapabiliriz diyor. Sadece biz diyor cuma namazı çıkışında basın toplantısı düzenleriz. Sırtımızı camiye yaslayıp açıklamalar yaparız. Sadece biz diyor yaptığımız hataların üzerini örtmek için dini söylemler kullanırız. Halkın inançlarını suistimal ederiz. Bunun üzerinden yalanlarımızı, yolsuzluklarımızı, hırsızlıklarımızı konuşturmamaya çalışırız diyor. Siz ne ara diyor cuma namazı? Sana ne?
Sana ne? Buna verilecek en güzel cevap sana ne? Ama gördüğünüz gibi dini kendi malları olarak görüyorlar. O yüzden seccade üzerinden fırtına koparıyorlar. Dini kendi mallarıymış gibi görüyorlar. Kendilerine tapulamış durumdalar sevgili izleyenler. Ve 21 yılda ulaştığımız nokta tam da karşımızda korkunç bir şekilde duruyor sevgili izleyenler. Dolar 20 lirayı zorluyor, Euro çoktan 20 lirayı geçti, sterlin çok daha yukarısında. Üstelik bu rakamlar Erdoğan şapkadan tavşan çıkarıp doları euroyu düşürmüştü ya hani 10 lira seviyesine. Kur korumalı mevduat falan deyip faize yatırmıştı ya ülkenin geleceğini. Evet, onun üzerine yeniden buralara geldiler bakın. İki kez yükselmiş oldu. Ama o zaman şapkadan tavşan çıkararak 10 liraya düşürdü ve bu arada o şapkadan tavşan çıkarma, o şovu yapmak için ülkenin bütçesinden, insanların cebinden, milletin vergilerinden 10 milyarlarca lira zenginlere gitti. Erdoğan'ın çetelerine aktı. Sadece doları düşük göstermek için, o yalanı söyleyebilmek, o büyüyü yapabilmek için Merkez Bankası'nın kasasında ne kadar döviz varsa yaktılar. Milletin vergilerinden 10 milyarlarca lirayı yaktılar ama bütün bu taklalara rağmen yine geldiğimiz noktada Euro 21 lira, sterlin 24 lira. Ulaştığımız nokta burası. Ha, soğanın kilosu da 30 lira. O da ayrı bir mevzu. Ve Amerika'nın eski başkanı Donald Trump tutuklandı. Hakim karşısına çıktı. Evet, sonra serbest kalacak. Bu tutuklama tamamen prosedür gereği. Ama Amerika'da eski bir başkan bu şekilde tutuklanabiliyor. Hakim karşısına çıkabiliyor. Ha, bu yargılama sonucunda Trump'ın gerçekten işlediği çok önemli, çok büyük suçlar ortaya çıkarılacak mı? Yoksa sadece Amerika böyle bir imaj düzeltme çalışması mı yapıyor Amerikan yargısı? Çünkü şu an Trump'ın yargılandığı mevzu çok büyük suçlarıyla alakası olmayan küçük bir mevzu. Evet, diğer suçların yanında küçük bir mevzu ama nihayetinde bunu dünya gözüyle görmüş olduk. Amerika'nın eski bir başkanı dün hakim karşısına çıktı. Öyle ya da böyle hesap veriyor. Peki buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Yani herhangi bir sonuç çıkarmamıza gerek yok ki. Böyle bir mecburiyetimiz yok. Sadece bu bir haber. Aklınıza başka bir şey gelmesin yani. Evrene pozitif enerji falan göndermiyoruz. Birilerine gönderme falan yapmıyoruz. Sadece adalet iyidir, hoştur ve adalet karşısında herkes eşittir. Sevgili izleyenler, 14 Mayıs'a artık çok kısa bir süre kaldı. Her gün karşımıza yeni anketler çıkacak. Her gün karşımıza analizler çıkacak. Ama bütün anketlerden bağımsız olarak rüzgarın ne yönde olduğunu anlamamızı sağlayacak ilginç belirtiler var. Mesela AKP'nin Erdoğan'ın seccadeye sarılması bu belirtilerden bir tanesiydi. Bu kadar çaresiz durumdalar. Kemal Kılıçdaroğlu, yani onların sürekli dalga geçtiği, aşağıladığı, hakir gördüğü, hor gördüğü Kemal Kılıçdaroğlu aleyhinde ellerinde hiçbir şey yok. O yüzden gittiler seccadeye sarıldılar.
Ve bunun da onlar için bir faydası yok. Yani seccadeye sarıldılar ama seccade kendilerini kurtaramayacak. Ve dün bugün yine o belirtilerden birisi ortaya çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim kampanyasının sloganı olan "Sana söz yine baharlar gelecek" ifadesini bir görselle beraber biliyorsunuz kullanıyorlar. Baharın geldiğini anlatan, baharın gelişini temsil eden bir bileklik var kırmızı beyaz renkte. Onu bahar dallarına sarmışlar, çiçek açmış bir ağacın dalına takmışlar ve sana söz yazıyor. Altında da Kemal Kılıçdaroğlu yazıyor. Hepimizin aşina olduğu bir görsel. Aklınıza ne geliyor buna bakınca? Evet, bu bir siyasi slogan. Aynı zamanda işte çiçek açmış ağaç var, yapraklar var, renkler var, rengarenk, umut, bahar vesaire. Hayır, aktrollerin aklına başka şeyler geliyor. Aktrollerin, troll gazetecilerin, AKP'li politikacıların aklına gelen şey dar ağacı, idam ipi. Evet, diyorlar ki siz bu görselle ne demek istiyorsunuz diyorlar. Evet, buradan bir darbe mesajı çıkarmaya çalışıyorlar sevgili izleyenler. Buradan bir darbe mesajı çıkarmaya çalışıyorlar. Biliyoruz onların öküz altında buzağı arama konusunda özel bir merakları var. Bunun farkındayız. Ama düştükleri durumu, çaresizliği size göstermeye çalışıyorum. Bu kadar zavallı durumdalar. Bu kadar çaresiz durumdalar. Türkiye 40 gün kadar sonra sandığa gidecek. İnsanlar oy kullanacaklar. Rüzgarın hangi yönde olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Yeter ki muhalefet, yeter ki muhalefet partileri, yeter ki muhalefet temsilcileri büyük yanlışlar yapmasınlar. Çok dikkatli olsunlar, yoğurdu üfleyerek yesinler, aman 40 kez düşünüp bir kez konuşsunlar. Aman birbirlerine karşı son derece anlayışlı, sabırlı, hoşgörülü olsunlar ve anlaşamadıkları konular varsa bile, ki kesin var biliyoruz, onu mümkünse 14 Mayıs'tan sonraya bıraksınlar. Şimdi bizim bir önceliğimiz var. Türkiye'yi bu karanlıktan ve bu bataklıktan kurtarmamız gerekiyor. Ve size iyi bir haber vereyim. Saraydakilerin morali hiç yerinde değil. Saraydakilerin umudu falan yok. O yüzden her şeye sarılıyorlar. Önce gittiler seccadeye sarıldılar. Şimdi de gittiler küçücük bir ipe sarıldılar. Çünkü tutunabilecekleri hiçbir ip, hiçbir dal kalmadı.